Ünlü şarkıcı Emirkan darp edildiğini açıkladı. Ünlü şarkıcı Emirkan darp edildi. Ünlü şarkıcı apar topar ameliyat alındı. Ünlü şarkıcı olayı Instagram'dan açıkladı. Ünlü şarkıcı Emirkan'ın ekibi sanatçımız Emirkan okul çıkışı oğlunu almaya gittiğinde aracını park ettiği mülkün kadın eşi tarafından önce sözlü tacize sonra da özel koruması tarafından tahrik ve hakarete başlayan arbede sonucu düşüp omzunu kırmıştır. Ünlü şarkıcımız apar topar ameliyata alınacaktır. Hukuki haklarımız avukatlarımızla birlikte takipçisi olacağız ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.